Hepinize merhaba arkadaşlar. Niye donuyor ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte link teklemeye çalışacağım. İnşallah teklerim. Çünkü bu video silinmesini istemiyorum. Bir tane video attım. İkinci videoda inşallah bugün gelecek. İnşallah teklerim. Teklersem like atıp abone olacaksınız. Tekleyemezsem de dislike çökertin ve abonelikten çıkın. Bu arada arkadaşlar yeni açıyorum ha. Ondan sonra sonradan falan fistan aç demeyin. Bakın çünkü ben böyle hep yırtarak açarım. Yırtıldı. <laughs> Hep ben böyle arkadaşlar gerçekte yırtarak açarım. Şimdi Allah. Ondan da bir şey olmaz arkadaşlar. İçtim yani. Neyse. Hadi çok az döküldü ya. 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar <laughs> gittim. Ama bitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Aşağıdan like atıp abone olun. Şu aşağıdaki yani abone ol tuşunu neye çıktı lan? Neyse arkadaşlar siz like atıp abone olun. Yani sözünüzü tutun yani. Ne olur.